Merhaba arkadaşlar. Bugün ben YouTube'a koyacağım bir videoyu göstereceğim. Arkadaşlar bugün e, odamın önünde yazdığı ki, şeyi gerektiği şeyleri yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar ilk başta ben size göstereyim o alanı. Bakın arkadaşlar. Açayım. Bakın arkadaşlar burada yazıyor. Burada da yazıyor okuyabilenler. Ben okuyayım size. Belki küçükler de vardı. Bu kartı olmayan odaya giremez ama evdeki gizli sahte yüz lirayı bu getiren girebilir diyorum. Ve sahte param burada. yüz T L. Bak geçersiz yazıyor. Bu ve kartı göstereyim. Arkadaşlar bakın bu kartı bu, bunları getirmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar size bir şey göstereyim. Burada ben bir sürü yaptım bunlardan, görüyorsunuz. Bir sürü. Ve ben bunu yaptığım için benimkisi rengarenk kart. Arkadaşlar aynı zaman evet buraya kart oku- alanı diyor burada ve hemen saklayalım bu sahte yüz T L'yi. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda bizim eve misafir gelen, gelen yani bizim eve misafire gelen kişi kişi de bu videoyu izliyorsa o zaman ipucu vermiş oluyor. Çünkü paranın nerede olduğunu biliyor. Çünkü kart kart ücretsiz de bazıları bulmak ister belki. Onun yüzünden işte öyle. Nereye saklayabilirim? <gasps> Aklıma fikir geldi. Ben gideyim, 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 gideyim. Şu onun aldı kitabın arka, altına koyayım. Şu anda spoiler aldınız. Şurada küçük bir alan açık bırakayım ben. Bakın arkadaşlar. Bakın benim kartım burada. Derette. Ve şu anda spoiler'ı yiyenler de vardı. Şu anda benim gösterdiğim alanda spoiler yiyenler de vardır. Yani benim ben nerede olduklarını söyledim. Arkadaşlar bakın ben bunun içine pimpon balığı koydum. Topu koydum. Arkadaşlar bakın. Durun. Ya şu altı gelmese göstereceğim.
Tamam arkadaşlar bakın. Dur. Evet içinde. Bakın nasıl zıplıyor. Bak duydunuz mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Gerçekten söyleyin. Böyle çok. Bak geldi. Arkadaşlar göstereyim. Bakın altı aldım. Şu an bunun içinde bakın. Bakın nasıl zıplıyor. Duydunuz mu arkadaşlar? Bakın. Şimdi bu videoyu izleyenler ve misafir, eve misafirler gelen, misafir gelen kişiler de bu videoyu izleyip nerede olduğunu bilebilir. Ha durun bir arkadaşlar. Onlar nasıl odama girecek ki? Evet. Bunu unuttuk. Yani odama odam olamaz. Şimdi gitmem gerekiyor. Bunu başka bir yere saklamam gerekiyor. Aga be. Tamam gidiyorum gidiyorum. Nereye saklayacağım? Şuraya saklayamayacağım çünkü en son abim oraya sakladı. Onun yüzünden şuraya saklayacağım. Bakın şuraya sakladım. Artık görenler de görer.
Gözleme isteyen var mı?
Yok.
Yasin gözleme yiyecek mi? Peynirli.
Ve arkadaşlar nasıl yaptığımı soruyorsunuz bu kartın öbürlerini. Şimdi ben bizim foto, fotokopi makinemiz var. O fotokopi makinesinin yerine bunu koyduk. Böyle de yaptık. Ondan sonra onlar birer birer çıkıyor. Kestim hepsini. kırk tane yaptım. Hepsini kestim dün. Dün daha yeni yaptım. Bunların haberiniz olsun. Ve şimdi biraz zaman geçmiş olabilir. Yani dün yapmamış da olabilirim. Şu anda bu ilk yaptığım vid- video değil de şey yaptığım olabilir. Ve arkadaşlar bakın gösteriyorum. Ve gösteriyorum bakın. Bunlar böyle kağıt. Kağıt bakın çıkıyor. Bakın görüyor musun? Birerli. Ben de uhu yapıştırıcısıyla ben dur göstereyim arkadaşlar. Açayım. Bakın. Şununla gözüküyor mu? Bakın şununla yapıştırdım ve ortaya durun şöyle bir şey çıktı. Bakın.
Ve arkasını tabii ki de yapıyoruz. Ve şey söyleyeyim, ikisi, iki tarafı da birden çıkmıyor. Tek bir tarafını koyuyorsunuz, öyle yirmi tane yapıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Ondan sonra öbür tarafı da yirmi tane yapıyorsunuz. Ondan sonra birleştirdiği, birleştiriyorsunuz. yirmi tane çıkıyor çünkü kırk tane yapmış oluyorsunuz. kırk tane kağıt. Ve ondan sonra kırk eksi dört, ay dört diyorum. yirmi kaç ediyor? Söyleyin, şeyleri yazın. Neydi ya? Ee, yorumları yazın, evet. Arkadaşlar söyleyeyim ben niye böyle kötü çekiyorum videoları. Çünkü ben daha o kadar iyi şey YouTuber değilim. Daha elli abonem bile yok. on iki abonem var. Lütfen elli abone geldiğimizde bunların aynısının yüz tanesini yapacağım. Hadi. Hem videoda çekeceğim. Haberiniz olsun. yüz abone ve bin kişi bunu izlemesi gerekiyor. bin kişi izledikten sonra tamam, hazırız. Ve like'lar da elliye geçsin. Tamam. Her şey hazır arkadaşlar. Ve yüz tanesi çok zor oldu. Çünkü ben dün kırk tanesini iki bir saate yaptım. Yoksa çeyrek, evet. Bire, çey-, bire çeyrek saat yaptım. Arkadaşlar ve bunu dörtten küçük olanlar sakın, dört yaştan küçük olanlar sakın yapmasın. beş de yapmasın, altı da yapmasın. Bunu abim yardım etti yaparken. Yani sekizler yapabilir. Yani azıcık yapabilir. O kadar da yapamaz. Ama ben yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Tamam. sekiz yaşta yapabilirsiniz. yedide azıcık. En çok yirmi tane yapabilirsiniz. Yoksa kırk tane, evet. Arkadaşlar ve artık sekizden büyük olanlar istediği kadar yapar. Tek kaç tane kağıt koyduğunuz belli olması gerekiyor. Ve arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu video hoşuna gittiyse söylediğim az önce şeyleri de yap, yapın ve yüz tane bunlardan yapayım. O zaman arkadaşlar size de kolay gelsin. Bay bay da derdik miydi? Hayır, derdik miydi?